Merhaba çocuklar. Online dersimize hoş geldiniz. Ee, yapılan açıklamalar doğrultusunda sınavın işlenilen müfredata kadar yapılacağı için e, en çok zorlandığınızı düşündüğüm basit makinelerle ilgili soru çözümleri yapacağım. Hem de böylelikle bu konuyu tekrar etmiş olacağız. Ee, konu testi seksen dokuz birinci soru. Basit makine ile uygulanacak kuvvetten, hızdan veya yoldan kazanç sağlanabilir. Fakat aynı anda hem yoldan, hem hızdan, hem de kuvvetten kazanç sağlanmaz. Fen bilimleri öğretmeni sözlü için gönüllü dört öğrenci ister. Tahtaya kalkan Ali, Oya, Can ve Cem'e kuvvetten asla kazanç sağlanamayan basit makineye örnek veririz der. Hangisini tam puan verir? Asla kuvvetten kazanç sağlamayan basit makine hangisiydi? Burada e, tek taraflı kaldıraç örneğimiz ceviz kıracağı, desteğin, yükün ve kenardan da kuvvetin uygulandığı sistem. El arabası da destek, yük ve buradan da kuvvet uygulanıyor. Kerpeten ise çift taraflı kaldıraç. Burada yükümüz var, bu tarafta kuvvetimiz var. Bu sistemde kuvvetten kazanç sağlanabilir. Ceviz kırıcı ve el arabasında da aynı şekilde kuvvet kolumuz ne kadar fazlaysa des- desteğe kazancımız o kadar fazla olacaktır. Maşada ise desteğimiz burası, kuvvet burada uygulanır. Şurada ise yükümüz bulunmaktadır. Oya'nın yaptığı sistem doğru cevabımız. Üçüncü soruya geçelim. Soruların hepsini çözmeyeceğim, seçerek çözeceğim. Yukarıda verilen araç hangi kaldıraç tipine örnektir? Bu bir tek taraflı kaldıraçtır. Desteğin kenarda, yükün ortada, kuvvetin ise kenarda olduğu durumdur. Bu yüzden A ve B seçeneğini eledik. Elimizde C ve D kaldı. Yükün ortada olduğu sistem C doğru cevabımız. Üçüncü soruya bakıyoruz. Test doksanda. Bir destek noktası etrafına dönebilen sağlam yapılı çubuktan oluşan düzeneye kaldıraç denir. Arda aşağıdaki kaldıraçlarla ilgili iki düzenek kuruyor. A düzeneğini M noktasından, B düzeneğini K noktasından kuvvet uygulayarak dengeliyor. Elde ettiği sonuçlarla ilgili aşağıdaki yorumları yapıyor. Buna göre hangisi ya da hangileri doğrudur? A düzeneğini dengelemek için dört Newton kuvvet uygulanmalı. A düzeneği uygulayacağımız kuvvet yükten küçük müdür? Evet. Olur. B düzeneğini dengelemek için yirmi dört Newton kuvvet uygulanmalı. Kuvvet kolum ne kadar fazlaysa kuvvetim o kadar küçük olmalı. Bu on ikiden daha küçük bir değer olmalı. O yüzden yanlış. A düzeneğinde kuvvetten kazanç sağlarken yoldan, B düzeneğinde yoldan kazanç sağlar. Doğru mu? A düzeneğinde kuvvetten kazanç sağlıyor mu? Evet. B düzeneğinde ise yine kuvvetten kazanç sağlayan bir sistem var. Cevabımız A. Buna göre çocukların şekildeki gibi dengede durması aşağıdakilerden hangisiyle sağlanmıştır? Özgür'ün ağırlığı üç yüz Newton, Doruk'un ağırlığı iki yüz Newton. Dengede olabilmesi için ağırlığı fazla olanın uzaklığının daha az, ağırlığı az olanın desteğe olan uzaklığı daha fazla olmalıdır. Dengeyi sağlayabilmemiz için üç yüz çarpı iki eşittir üç çarpı iki mantığından destek noktası kime yakın olmalı? Özgür'e yakın olmalı. Bu da B seçeneğimizde vardır. Dördüncü soruya geçelim. Yukarıdaki basit makinenin numaralandırılmış kısımlar hangilerinde doğru olarak verilmiştir? Bu bir çift taraflı kaldıraç örneğidir. İki mutlaka ne olmalıdır? Destek olmalıdır. Bizim uyguladığımız kuvvet giriş kuvveti, yani burası giriş kuvveti, yük ise çıkış kuvveti olmalıdır. Cevabımız A. Konu testi doksan ikide ikinci soruya bakalım. Özdeş dinamometrelerde X ve Y kütleleri asılı iken dinamometrelerin görünümü şekildeki gibidir. Buna göre cisimler ağırlıkları önemsiz eşit bölmeli kaldıraçlardan hangisindeki gibi bırakıldığında dengede kalabilir. Dinamometre biliyorsunuz cisimlerin ağırlığını ölçüyordu. Bununki iki ise saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, Y'nin ağırlığı altı. Yani Y'nin desteğe olan uzaklığının daha az olması lazım. Bu sebeple cevabımız daha yakın olduğu sistem bire üç kuralımız olmalı. Y daha uzak olmaz. Y daha uzak olmaz. Burada da eşit. Y'nin desteğe olan uzaklığı bir birim. X'in desteğe olan uzaklığı üç birim olduğu için C cevabımız doğru olacaktır.
Dördüncü soruya bakalım. Şekildeki kaldıraçta kullanılan çubuğun ağırlığı önemsizdir. yirmi Newton'luk X cisminin yatay dengede kalması için hangi noktaya kaç Newton'luk cisim asılmalı? X'in uzaklığına bakalım kaç birim? dört birim. dört birim öteye olan N noktasına aynı yirmi Newton'luk cisim koymalıyız. O zaman D seçeneğini ne yaptık? Eledik. L noktasına ağırlığın iki katını koymam gerekir. Çünkü ben uzaklığı iki kat azalttıysam ağırlığı iki kat arttırmalıyım. O yüzden cevabımız B olacaktır. Konu testi doksan üçte ikinci soruya bakalım. Bu bir sabit makara sorusu. Hangisi doğrudur? Sabit makara kuvvetin ne yapıyordu? Sadece yönünü değiştiriyordu. Kuvvetten kazanç yok, yoldan kazanç yok, işten kazanç yok. Kuvvetimizin yönünü değiştirecek. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilen düzenekte makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsizdir. Düzenek dengede olduğuna göre D bir, D iki ve D üç dinamometrelerinde okunan değerler arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Makaralarımızı taşıyan iplere bakıyorum. iki tane. iki ip kaç Newton taşıyor? iki yüzü. Yani bunlar yüz yüz paylaşacaklar. Bu makara etrafında iki ip olduğuna göre elli, elli, devam ediyorum elli, devam ediyorum elli ve elli. Bizden istediği D biri elli bulduk. D iki bunun ve bunun toplamı yüz Newton. D üç ise elli Newton. D iki büyük, D bir D üçe eşit çıktı. Konu testi doksan dört. Birinci soruya bakalım. X cismi F bir ve F iki ile dengelenmiştir. Buna göre bu kuvvetler hangisi olabilir? Birinci makaramız bir sabit makara. X'in ağırlığı F bire eşit olmak zorundadır. İkinci düzenekte hareketli makara. Burası F iki ise burası da F iki. İpi takip ettiğimizde X'in değeri iki tane F iki demektir. Burada baktığımız zaman aralarında iki kat fark olacak. A'yı eledim. D'yi eledim. Cevabım F ikinin daha küçük olduğu C seçeneği. Dördüncü soruya bakalım. Makara ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki sistemde G bir ve G iki yükü dengededir. Buna göre G bir bölü G iki oranı kaçtır? Makaralarda aynı ipte aynı kuvvet vardı. Burası G iki kadarsa burası da G iki kadar, G iki kadar. G birin ifadesi iki tane G iki eşittir. Oran yaptığımızda G birin G ikiye oranı iki gelecektir.
Diğer sayfaya geçelim. doksan beşte birinci soruya bakalım. Bir makara ve bir kaldıraçın olduğu sistem var. Şevval öğretmen aşağıda verilen sonuçların hangisine ulaşabilir? Dinamometrede okunan değerler aynıdır diyor. Buraya baktığımızda D iki dinamometresi neye eşittir? Cismin ağırlığına, yani yükümüze eşittir. Çünkü bu bir sabit makara. Burada ise bir kaldıraç var. D bir dinamometresinin değeri yükün yarısına eşittir. O zaman A seçeneğini eledim. D iki dinamometresinde okunan değer cismin ağırlığından fazladır, eşit olduğunu gördük. Sabit makarada kuvvetten kazanç yoktur. Evet, cevabımız C. Beşinci soruya bakalım. Şekilde verilen palanga sisteminde yükü F kuvvetiyle dengelenmiş. Yük yüz Newton olduğuna göre F kuvveti kaç Newton'dur? Burada iki tane yöntemimiz vardı. Kuvveti hareket ettirebilirdik. Birincisini bir yapalım. Burası F kadarsa burası da F kadar. Devam ettim F kadar, devam ettim F kadar. Buradaki değer iki F kadar. Yani yüz Newton'un değeri dört F. F de buradan yirmi beş gelecek. Diğer yöntem ise, bunu da farklı bir renkle gösterelim. Kuvvet ve yükün yönü aynı ise yük bölü makara sayısı artı bir yapıyoruz. Yükümüz kaç? yüz Newton. Kaç makaramız var burada? bir, iki, üç. Artı bir yaptık. yüzü dörde böldük ve yine yirmi beş sonucunu bulmuş olduk. Konu testi doksan yedide ikinci soruya geldik. Eğik düzlem. Eğik düzlemin mantığı neydi? Her zaman kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. İkinci soruya bakıyoruz. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde K cismi F kuvveti uygulanarak eğik düzlemde yukarı doğru hareket ediyor. Buna göre kurulan düzenek ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Eğik düzlemdeki mantığımız neydi? F kuvveti ile cisim aldığı yol, yükümüzün çıktığı yol. Yani pahalı fil formülünü kullanıyorduk. Yüksekliğimiz H kadar, yolumuz L kadar. F kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Yanlış. Sistemde kuvvet kazancı vardır. F kuvveti cismin ağırlığından büyüktür. F kuvveti cismin ağırlığından büyüktür. Sistemde yoldan kazanç vardır. Her zaman eğik düzlemde mantığımız neydi? Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Dördüncü soruya bakalım.
Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? yirmi Newton ağırlığındaki yük on Newton kuvvetle dengelenmiş. İşten kazanç vardır. Basit makinalarda işten kazanç ya da kayıp yoktur. Biri eledik. Kuvvetten iki kat kazanç vardır. yirmi Newton'luk yükümü on Newton'luk kuvvetle hareket ettirdiğime göre iki kat kazanç vardır. Kuvvetten ne kadar kazanç varsa yoldan da o kadar kayıp vardır. O yüzden cevabımız C. doksan sekizde üçüncü soruya bakalım. İki tane farklı düzenek kurulmuş. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Kuvvet kazancı sadece L düzeneğinde vardır. Eğik düzlemlerin hepsinde kuvvetten kazanç vardır. Yoldan kayıp sadece L düzeneğinde vardır. Her iki düzenekte de var. K ve L düzeneği iş yapma kolaylığı sağlar. Evet. K ve L düzeneğindeki dinamometrelerin gösterdiği değer aynıdır. Yollar farklı olduğu için değerler farklıdır. Cevabımız C. Geldik çıkrıkla ilgili soruya. Birinci soru. Çıkrık eksenleri aynı, yarıçapları farklı, sabit bir eksen etrafında dönen silindir, silindirlerden oluşan sistemdir. Yukarıda kullanılan basit makine için yargılardan hangileri söylenebilir? Çıkrıkta kuvvetten kazanç sağlanır. Evet. Çünkü kuvvet kolumuz yük kolumuzdan daha büyük olduğu için. Bütün basit makineler iş kolaylığı sağlar. Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır. İkinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. G çarpı R, F bir çarpı üç R birinci düzeneğimiz. İkinci düzeneği yazıyorum. G çarpı R, F iki çarpı dört R. Kuvvet farklı değerler alacaktır. Neden? Çünkü yük çarpı yük kolu ifadelerimiz birbirine eşit mi? O zaman A seçeneğini ne yapmış olduk? Elemiş olduk. F bir ve F iki kuvvetleri G ağırlığından küçüktür. Evet. Çıkrık bir tur döndüğünde şekil ikideki yük daha çok yükselir. Bir tur döndüğünde yük kendi etrafına sardığı için ipi R kadar yarıçaplı bir, e, yolu aldığı için yükselme miktarları aynıdır. Kuvvet kazancı şekil birde daha fazladır, şekil ikide daha fazladır. Çünkü kuvvet kolumuz daha büyüktür. Cevabımız B. Üçüncü soruya geldim.
Çıkrık kolu bir tur döndüğünde cisimlerin yerden yükseklikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Hepsi bir tur dönecektir. Ama silindirin etrafına sarılarak dönecektir. Birincisi bunun etrafına, ikincisi bunun etrafına, üçüncüsü ise bunun etrafına sarılacaktır. Yani en fazla yolu Z, sonra Y, sonra da X alacaktır. Dişli ve çarklarda ise sistem nasıldı? Dişlilerde birbirlerine zıt dönüyorlardı. Diş sayılarıyla farklı olarak dönüş sayılarımız vardı. Hareket ettiğinde hangileri aynı yönlü dönmektedir? Merkezleri aynı olanlar aynı yönlü. K ve L, M ve N aynı yönlü dönecektir. K ve L seçeneğimiz var şıklarda. İkinci sorumuza bakalım. Birden fazla basit makineden oluşan sistemlere bileşik makine denir. Hangileri bulunur? Dişli bulunabilir mi? Evet. Çıkrık bulunabilir mi? Evet. Tekerlek bulunabilir mi? Evet. Kaldıraç bulunabilir mi? Evet. Birden fazla basit makinede hepsi olabilir. Şimdi kasnaklarda ipimizi takip ediyoruz. Dönüş yönümüz zıttı olacak. K kasnağı bir tur döndüğünde L kasnağı kaç tur döner? iki R yarıçaplı bir tur dönerse dört R yarıçaplı kaç tur döner diyeceğiz. Yarıçapı büyük olan daha az dönerdi. Yani yarım tur dönecek. Yarım tur döndüğünde ise tam tersi olması lazım. A seçeneğimiz. Okuldan sonra çiftçi babasına yardım eden Fevzi, traktör tekerleğinin bir çeşit kasnak olduğunu fark ediyor. Buna göre hangileri doğrudur? Tekerleklerin dönme sayıları birbirine eşittir. Hayır, çünkü e, çapları eşit değil. Biri eledim. Cevabım direkt çıktı ama biz yine de bakalım. Arka tekerlek ön tekerlekten daha fazla yol alır. Hayır, aldıkları yollar aynıdır. Ön ve arka tekerlekler aynı yönde dönerler. Evet, kasnak olduğu için.